Bu nasıl bir saçma giriş arkadaş? Terliğimin sesleri de geliyor. Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu arada yüzümde sivilce çıkmış. Ulan şansıma ya. Tam böyle bir şarkının üzerine video çekiyorum. Harbiden şanssızlıktır. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ya bu arada Çakal Reçkol röportajı attık. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Kendi reklamımı yapıyorum. Yani video herhalde bir hafta daha olmadan 100 bine yaklaşacak, geçecek gibi gözüküyor. Hani izlemediyseniz mutlaka videodan sonra izleyin. Girişi ezberlediniz zaten. Dinleyeceğiz, yorumlayacağız. Yorumlar kısmında ben bir yorum sabitliyorum. Şarkıyı 10 üzerinden puanlayın diye. Yazmayı unutmayın. Hepsini okuyorum. Kalp atıyorum. İnsanlar da okuyorlar zaten. İsteyen de videoya like atabilir. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Intromuzdan sonra şarkıya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Unutup yeah, içime büyük gurur, yeah, saplanmıştı birebir, yeah. Yalnızlıktan korkmuştum, ağlıyordum sinirden.
Bir şey diyeceğim, bu arada Y falan diyor ya, ben bunu orijinal şarkıda da olacağını düşünmüyordum. Hoşuma gitti. Konserde de böyle Y falan diyor. Benim hoşuma gitmişti. Yalan yok şimdi. Orijinal şarkıda da bunu kullanmış, hoşuma gitti.
Yalnızlıktan korkmuştum, ağlıyordum sinirden ve uyumuştum direnip, yeah. Bir haftadır iş için, yeah, çekinecektim fotoğraf, yeah. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse, gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil 3 saniye vesikaya yeterli.
Oğlum hoşuma gitti lan şarkı. Nakaratı biliyoruz zaten. Bu vesikalık muhabbetinde keşke o söze uygun bir sahne olsaydı ayrı bir daha güzel olamaz mıydı diye düşündüm de. Olmasa da olurmuş aslında. Koymamışlar ama ben olmasını isterdim açıkçası.
Yeterli. Her yanım mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanet.
Ya ben şunu anlamadım. Şimdi duygusal bir şarkı. Abi sen niye böyle bir şey diyorsun demeyin de. Yani bu havada niye çıplak geziyor Çakal? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Bu havada niye çıplak yani? Üstüne bir şey alınsaydı ya.
Dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
Ben gözlerim yolunu, sen orada dur yorulma. Belirlerim sonumu, ölümdür yakınımda. Bu dostluğa aç şişe, paragraflar yetişmez. Ellerimde
Daha klibi çok yorumlayacağız gibi. Ben bu arada bunu çalma listeme ekledim arkadaşlar çıkar çıkmaz. Dediğim gibi biliyordum zaten. Sizler de biliyorsunuzdur az çok. Şarkının nakaratı zaten 10 numara. Akılda kalıyor ve 2,5 dakikalık bir şarkı. Kısa şarkılar tam benlik zaten. 3-3,5 dakikalık şarkılar beğenmiyorum. Bir en az bu şarkının 25 milyonu var. Bu şarkı bayağı hit olacak yani.
bak çiçek, senin için getirdim. Dikeni yok hiçbirinin, batamaz ellerime. Sarı papatyalar, dillerine pelesenk. Bilemedim ne desem, cevapsız bir endişe. Uyanmak istemiyordum artık. Her yanı pis geliyordu, İstanbul'u duymak istemiyordum artık. Aşkı başlatandım artık. Ne ara geçti geldim artıyı. Her şeyi planladım ve planda ben yoktum artık. Her yanım
Tüylerim diken diken oldu lan.
planda ben yoktum artık.
Şu sahnede dikkatimi çekti aynada. Bu şarkının da ayrı güzel olmasının sebebi de enerjisini tam yansıtmasıdır bence. Bayağı hissederek söylemiş. Yani bu şarkının bence bu açıdan bir güzelliği var. Çok beğendim.
Anladım ve planda ben yoktum artık. Her yanım mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
Bir de şöyle bir şey de var. Benim çevremde şimdi Çakal dinleyen var, dinlemeyen insanlar var. Hani Çakal'ın şarkılarını genelde beğenmeyen arkadaşlarım bile diyorlardı yani bu Çakal'ın Mahvettim şarkısı güzel falan. Anladınız mı yani? Öyle şeyler de duydum. Bence kötü bir şarkı değil. Yazmış olduğu en iyi şarkısı olabilir mi? Bence olabilir. Ben Çakal'ın liriklerini açıkçası çok anlayamıyordum önceki şarkılarda. Liriği de takıntılı bir insan değilimdir. Ama bir yandan hani rapçiyi anlamak istersin ya kanka. Ben Çakal'ın sözlerine bakıyorum. Reçkol'ün de aynı şekilde. Yani anlayamıyorum. Ya cümle oradan kopuyor, başka bir konuya geçiyor. Anlamadığım bir kelime ortaya çıkıyor. Yani orada ben kopuyorum. Ama bu şarkı bence gayet anlaşılır. Zaten bu tarz beat'in üzerine ne sözler yazabilir ki yani? Ne yazsın yani? Destan yazacak hali yok. Sonuçta dinlenebilir bir şarkı üzerinde çalışıyorlar. Anca böyle sözler olurdu yani. Bence 10 numara bir şarkı. Ben bir sorun bulamadım.
Her yanım
Yani çok bir ayrı mekanları yok ama tek bir mekana göre bence iyi yansıtmışlar.
mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim.
En iyi şarkısını bilemedim. Bunu düşünüyordum. En iyi şarkısı olabilir mi diye. Verse'ünden bahsetmiyorum. Solo şarkılarından bahsediyorum. Hani verse derseniz Rari şarkısındaki verse'ü bence 10 numaraydı ama tek solo şarkısı olarak bakarsak bence şu an en iyisi diyebiliriz.
Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Her yanım mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
Oğlum bu ay gerçek mi diyeceğim de gerçek değildir. Niye çok saçma bir <laughs> düşünceye vardım bir an ama bitirişi güzel yapmışlar lan, ben beğendim lan klibi. Harbiden hoşuma gitti yani. Çakal harbiden bu sound işini iyi yapıyor. Kimler yapmış abi? Berk Erdeman, Reçkol. Berk, Reçkol. İkisi yürütmüşler. Kendilerine de selamlar buradan. Onun dışında producer Ceyda Yılmazer. Hey Jane'e selam olsun. Diğer arkadaşları da aynı şekilde. Şimdi Sinan Engin gibi hepsini okumayalım arkadaşlar. Sizler beğendiniz mi? Dediğim gibi belirtin. Benim çok hoşuma gitti. Yani şarkının enerjisi bozulmamış. Çünkü bazı şarkıları önceden dinliyoruz. Diyoruz ki hani önceki hali daha iyiydi falan filan ama aynı hali yani çok da değişmemiş. Hoşuma gitti diyebilirim. Bir sonraki videoyu bekleyin. Bir röportaj daha gelecek. Başka bir rapçi ile güzel bir konuyu ele aldık. UMK ile birlikte. Hadi spoiler'ı da vereyim dedim. Beklemede kalın. Abone olursanız iyi olur. 50.000 aboneye yaklaşıyoruz. Piyasanın içinden geçmeye devam edeceğiz. Kaldığımız yerden durmak yok. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.
Yaptırdığını falan düşünüyorlar bunu. Reklam al. Yok öyle bir şey.
Adidas sponsor olabilir bana.
Keşke olsa Nike.
Söyleyeyim.
Nike.
Bence Adidas da güzel ya.
Adidas ayakkabı giydiğin için mi bunu söylüyorsun bro?
Nike da var. İkisini de giyiyorum.
Adidas mı giymiş şu anda?
Evet, Adidas giydim.
Adidas giymiş ve benimle röportaj yapıyor şu
Dışarı.
Hani
an.
Hemen çık dışarı.
sponsor falan belki gelebilir, onun için dedim.
Brother Kafa Adidas.
Adidas bence güzel bir marka. Nike da güzel.